Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kırmızı YTB Uras. Bugün sizlerle Hayday'in ilk birinci bölümüyle karşınızdayım. Şu an bana anlatıyor. Ben hayatım boyunca Hayday'i hiç oynamadım. Şunu tıklayalım. Şunu birazcık alalım. Tamam. Bu seri sevilir mi bilmiyorum ama ne diyor? Bunu böyle yap diyor. Ek diyor. Tamam. Anladık. Bunu alayım. Böyle ekeyim yani. Anladım. Tohumlar. Bunu başka bir ses tonuyla yapayım. Tohumların büyümek için zamana ihtiyacı vardır. Hasat elde edildiğinde her bir tarla iki ekin üretir. Ekinler çoğaltılabilir. Evine dokun ve fırça evin üzerine gezdirerek evi boya. Harika. Ağılda biraz renk kullanabilir. Anlamadım pek bir şey ama. Ambarı da boyamalısın. Benim okumam yavaşlamış herhalde ya. Okula gitmiyoruz ya. Harika. Şimdi birkaç fiyakalı arkadaşını partiye çağır. Oradan diyor tavukları serpiştiriyor. Tavukları pişirmişim. Hacıyı da çarşıya göndermişim. Tamam, alalım şuradan. Bırak. Tamam. Dur. Neyse dur, şunu sonra yaparım. Şimdi başka bir tavuk satın alalım. Tamam. Beni niye oraya yönlendirdin o zaman? Niye oraya gidiyorum? Üçüncü tavuğu satın almaya ne dersin? Tamam karşım. Ne olmuş? Tavukları besle. Tavukları besleyelim kardeşim. Al. Ye. Hayvan herif. Al ye. Bir tavuğa dokun, sonra hızlandırma düğmesine iki kez dokun. Cillop gibi ikinci tavuğu da hızlandır. Müthiş. Şimdi son tavuğu hızlandır. Yumurtaları topla. Ben bu hediyeyi çok sevdim herhalde ya. Yumurtaları toplamak için sepet tavukların üzerine sürükle. Tamam. O güzel.
Tebrikler. Artık ikinci seviye bir çiftçisin. Bir ziyaretçimiz var. Ne söyleyeceğini görmek için ona dokun. Ne haber? Bir adım Mike ve kasaba yakınındaki eski değirmeni işletiyorum. Senin bu sevimli çiftliğinin adı ne? Tabii ki. <laughs> Kırmızı dünyası yapacağım. Kırmızı dünya. Kırmızı dünya. Dünya. Kırmızı. Bir dakika. Bulamadım. İsim bulamıyorum. Kırmızı çiftliği. Dur ben. Kırmızı YTB. Evet, ben çok gıcık bir insanım. <laughs> YTB'nin çiftliği. Çiftliği. Mekanın ay dur. Mekan. <laughs> Mekanın özen gösteren birisini görmek güzel bir duygu. Görüşürüz. Tamam hadi. Yürü git. Yürü git. Basket. Güzel. Güzel. Peki tüm bu buğdayı yeni bir fırında ekmeğe dönüştürmeye ne dersin? Ben varım yani. Sen var mısın? Sol alt köşedeki düğmeye dokunarak dükkan menüsünü aç. Bir fırın... Okumayayım. Ben en iyisi okumayayım ya. Merhaba. Altın bir. Bu sene 10 yaşına giriyoruz. Kutlamak için bu mesajı özel bir... Tamam. Tamam. Ha, nereye yaparsın diyor. Yere yapsam olur mu? Şu araya koyayım ya. Şu ara nereye? Nereye lan? Şuraya koyayım. Nereye? Ha, buraya koyayım. İnşaatın birini bekle ya da elmas karşılığında hızlandır. Umurumda değil. Kendisi yapsın. Ah. Ah. Ekmek. Oo. Ben zaten buğdaydan anlamıştım. Bir şey yapacağız diye. Tamam bıraktım. Şunu da şuraya bırakayım. Tamam.
Hayvanlar mutluysa çiftlikte mutlu olur. Bir yem değirmeni inşa ederek hayvanların asla aç kalmamasını sağla. Dükkandaki topraklarını sürükleyerek bir yem değirmeni satın al. Uy. Ne yap? Ben bunu nereye koysam acaba? Nereye koysam? Ben buraya koyayım şunu. En iyisi. Bir de hızlandır ya şunu. Ne olacak? Oraya koyduk. Ama çiçek ne oluyor lan? Yerini değiştirebiliyoruz mu? Ana yerini değiştirebiliyormuşuz. Önemli değilmiş. Koysak da önemli. Evet, şimdi 9 tane şey yapmamızı istiyor. Canım istiyor, böyle koyacağım. Böyle koyayım. Böyle koyayım. Şimdi işte üstüne başka bir şeyler serpiştir diyor. Aha, kadın geliyor. <laughs> Hemen sevgili yapmalıyım. Tabii ki de böyle değil. Başka bir ziyaretçi. Aklından ne geçtiğini ona sormak en iyisi. Aklından ne geçtiğini ben çok iyi biliyorum. Tövbe estağfurullah. Enfes kokuların geldiği yer burası mı? Ah, nerede kaldı benim terbiyem, ismim John. İyi günler. Satın almak için bakıyorum. Sahip olduğum. Tabii, bir dakika bekle. Tabii al bakalım. Bak. İşler büyüyor. Tarlaları hasat etmeye, ekmek pişirmeye ve satılık yumurta üretmeyi sürdür. Sen ne diyordun birader? Yok. Ne yapacağız şimdi? Abi Hayday kafamı karıştırıyor. Ne yapalım şimdi? Buraya depolamayı arttır. Yok, geri geri. Tamam daha işte. Üretiyoruz. Aa, yem. Güzel. Hayır. Bir dakika, neden? Eksik ekinleri bir... Ha, eksik mi? Ne gerekiyor ki? Ha, 2 tane buğday gerekiyor. Tamam, o zaman toplayalım. Hop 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 hop. Şöyle. Devam et. Ne oluyor? Nereye gidiyoruz? <laughs> Araba geliyor. Düt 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 düt. Aha. <laughs> Düt düt. Teslimat kamyonu geldi. Sürüyle siparişe hazır ol. Sipariş panosu hangi siparişlerin olduğunu gösterir. Bunları yerine ulaştırarak para ve tecrübe kazan. Ne? Tamam bakayım. Zıp.
İşte böyle teslimat kamyonu kreşe doğru yola koyuldu. Tamam. Teslimat kamyonunun ödülüne birlikte geri gelmesini bekle. Gelince de ödülünü almak için dokun. Tamam abi. Abim. Geldi mi? Tamam. Aldım. Bak kreşteki çocuklar sana bir teşekkür notu göndermiş. Ay çok sağ olun ya. Bakalım şimdi yeni görevimiz neymiş? Götür. Bu iş gerçekten kavruyorsun. Şimdilik çiftliğe ve siparişleri tamamlamaya devam et. Tamam. Haberler. Neydi? Güncellemeler mi gelmiş? Bilmiyorum. Aa getirdin. Sağ ol. Ne diyor bu görev? Ha. Oğlum ben bunları ekmeği unutmuşum. Bu ne lan? Siz de hızlı büyüseniz çok güzel olacaktı. Allah Allah yem alın yem. Vallahi. Bunlar da yemden doymuyorlar. Ne? Bu ticaret yeri. Güzel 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 çok güzel. Arkadaş Greg. Şimdi ne yapsak? Buğdayımız yok, bir şeyimiz yok. Tavuklar hala yiyor. 19 dakikası var. Depolamayı arttır. Geri. Şimdi ne yapacağız ki? Yem yapak. Yem yapıyoruz. Vallahi böyle şu an. 6. seviyede.
Kedi evi, köpek evi. Çok değişik. Ahır. Tavşan evi. Anlamadım hiçbir şey. Bakayım. Hemen şey geliyor. Burada tavuklar var. Aha, bunlar büyüdü. Oy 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 oy. Bizim arkadaş geldi. Bu kocaman adam da kim? Merhaba, benim adım Greg. Komşuyuz. Alet ihtiyacın olursa mekanıma gel. Ne lazımsa ayarlarım. Biraz toprak temizlemek için aletleri kullanabiliriz. Şimdi Greg'in çiftliğini ziyaret et. Güzelliğim. Yok ha. Çiftliğime hoş geldin. Cadde üzeri dükkanımda neler sattığımı mutlaka göz atmalısın. Neler sattığımı görmek için Greg'in cadde üzerine dokun. Tamam, gördüm. Ziyaret için teşekkürler. Unutma, beni ya da arkadaşları istediğin zaman ziyaret edebilirsin. Atı var adamın. At. <laughs> Oy, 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 eve bak. Eve bak, tavuklara bak. Başka bir şeyler var mı? Oy, ne demek ki olmaz. Domuz var. Su toplamış domuz. Ya da o şey. Aa, balonmuş, balonmuş. Burada çiftlikleri var. O kadar da güzel şeyleri yokmuş diyeceğim. Buralara bakayım ben böyle. <laughs> Tamam. Geri dönelim bize. Vay be, Greg gerçekten çok yardımseverdi. Arkadaş çubuğundan komşu olarak daha fazla arkadaş ekleyebilirsin. Ne geldi? 12 tane şey. Tam bunu da yana doğru geçelim ya. Bir, iki. Tamam. Buraya da fasulyelerimizi ekelim. Buraya ekelim bunları da. Çok karışık yaptım. Bunları bir alalım. Bunu al. Al. Sonra bunu ek. Tamam. Arkadaşlar, Hayday'in birinci bölümü bu kadardı. Lütfen Hayday'in gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoya bir iki like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bye bye.